Bilgilere dikkat ediyoruz. Yine bir diskriminantla çözülebilecek bir sorumuz. Diyor ki mx kare artı 2mx artı 1 denkleminin 0 eşittir denkleminin kökleri birbirine eşit olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar kökleri birbirine eşit. Kökleri çift katlı köktür. Ya da denklem tam karedir dediğinde bunlarda diskriminant sıfıra eşittir. Diskriminant sıfıra eşit. Az önce diskriminantı bir önceki soruda belirttik. Bir daha yazıyorum. Diskriminant artık öğrenin. B kare eksi 4 tane AC ile hesaplanır. Ve kökleri birbirine eşit olabilmesi için diskriminant sıfıra eşit olmalı. O zaman benim için şurası A, şurası hepsi B, şurası C olacak. Getirip yerine yazıyorum. Diskriminantta ve sıfıra eşitliyorum. A, B'nin yerine 2 tane M yazıyorum. Karesi demiş. Eksi 4 zaten var. A'nın yerine M yazıyorum. Bir de C'nin yerine 1 yazıyorum. 0 eşitliyorum. Şurası dikkat ederseniz arkadaşlar 2'nin karesi 4, M'nin karesi M kare eksi 4 tane M eşittir 0 demiş. Bu 4 tane M'yi öbür tarafa attığımda 4M kare eşittir 4 tane M. Buradan da hemen şurasını arkadaşlar 4'e bölebilirsiniz. 4'e bölebilirsiniz. Bu 4'ler giderse M kare eşittir. Burası M kare olacak. Eşittir burası M veriyor. Şimdi normal denklem sisteminde buraya 0 da verseniz arkadaşlar sağlıyor. Burası da bir sayısını da verseniz sağlıyor. Eksi 1 verseniz sağlamıyor. Şurada 0 veremiyoruz arkadaşlar. M eşittir 0 veremiyoruz. Neden? Çünkü buraya m'e 0 verdik mi ikinci derece denklemi olmaktan çıkar. M sıfırdan farklı olması lazım. Yani burada kendisi sizi tuzağa düşürmeye çalışacaktır. M 0 olmasa bu yukarıdaki yani şu denklem ikinci derece oluyor. Dolayısıyla elimizde m için bir değer kalıyor. Cevabımız 1 olacak. Şıklara bakıyoruz. Ceyhan'da var.